Babamın kardeşi, ağlama şimdi, tamam. Seni çok seviyorum. Yok, ağlayabilirsin. Ağlamak da hayatta var. Ben çok iyi bilirim. <laughs> Ve seni çok çok seviyorum ve bütün, bütün bizim ailemizde o kadar hep düşen ve tekrardan kalkan, tekrardan düşen, tekrardan kalkan. İşte bazen güneş var, bazen yağmur var. Hayat işte. Kadınlar var ve onlar bana hep ilham oldu, el uzattılar bana ve şimdi başka kadınlara bu dünyada ilham verebildiğim için çok mutluyum, el uzatabildiğim için çok mutluyum. Şunu söylemek istiyorum. Geçen bir konferansta UN Women'dan bir kişi bana dedi ki 3 kadınlardan biri dünyada şiddet görüyor. Bu tabii ki çok üzücü bir olay. Ve tabii ki ben bir politikacı değilim. Onların bir sürü konularda bir şeyler değiştirmesi gerektiğini çok düşünüyorum. Daha ağır cezalar olması adına umut veriyorum, alıyorum, düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var. Yani diyorlar ya, sadece kızınızı korumayın, erkek çocuklarınıza eğitim verin. Bu çok önemli bir şey ve şimdi biraz kadınlardan fokusu alıp, neden? Çünkü kaç aydır içinde burada ve burada sadece değil, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada kadınlar şiddet görüyorlar. Ve kadınlar şiddet gördüğünden sonra başka kadınlara da şiddet uyguluyorsunuz. Çünkü ben gördüm ki kaç ay içinde genç oyunculara şiddet gösteriyorsunuz, medya dünyada hele ki. Çünkü diyorsunuz, neden sen konuşmuyorsun, neden daha çok bir şey yapmıyorsun? Yani fokus çok kadınlarda. Siz adam olarak neredesiniz? Ben şunu söylemek istiyorum. Yani fokus çok kadınlarda. Neden? Yani sağlıklı, maskulen adamlar bize ihtiyacı var. Ve bu sağlıklı maskulen adamlar ya bir taşın altında ya da bir ağacın arkasında artık saklamasınlar. Lütfen ön plana çıksınlar. Çünkü bize sağlıklı, maskulen adamlar lazım. <laughs> Ve yani siz neredeyseniz artık biraz ön plana çıkın ve konuşun. Çünkü siz de, evet buradasın, tamam duydum seni. O zaman <laughs> biliyorsun görevini. Şimdi Şimdi hep bütün adamlar bir kadından çıktı, değil mi? Yani lütfen artık siz de ses verin. Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Biz kadın olarak, hele ki sosyal medyada, medya dünyada birbirimizi kıyaslayamayalım. Birbirimize de şiddet uygulamayalım. Çünkü bir sürü kadınlar var, başka kadınlara şiddet uyguluyorlar. O zaman bizim gücümüz çok azalıyor. Lütfen, lütfen biz bir kadın olarak bir olmamız lazım. Ben zaten bugün Hande Erçel'e dedim ki, ben senin en büyük hayranıyım. Başkalara inanma, benim bu. <laughs> Ve Birce de yanımda oturuyor. Yani inanılmaz, yani birbirimizi yukarıya çekmemiz lazım. Aşağılamamız, yani böyle birbirimize şiddet uygulamayalım. Ve Yasemin Gebeş ve bütün dergi yönetmenlere ve medya dünyasına da sesleniyorum. Siz de kadınları birbirlerine kıyaslamayın. Bu oyun artık oynamayalım. Şunu da demek istedim. Ve biz denediğimiz süreçte başarısız olamayız. Son nokta bu.
Meryem'cim ne kadar güzel konuştun. Çok teşekkür ediyoruz.